Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle eşlik konusu ile ilgili etkinlikler yapacağız. Hadi başlayalım. Aşağıdaki sandalyeleri eşleri ile eşleştirelim. İlk sandalye. Pembe bir sandalye var burada. Peki bu pembe sandalyenin eşi aşağıdakilerden hangisi? Çok güzel. Pembe sandalyeyi eşine götürdüm. Bu iki sandalye birbiriyle eş. Yani bu iki sandalye birbiriyle aynı. Çok güzel. Diğer sandalyemdeyim şimdi. Burada da mavi bir sandalyem var. Hem şekil yönünden hem renk yönünden aynı özellikte olan sandalyeyi götürüyorum. Yani buradaki kutucuğa. Çok güzel. Peki sırada taburem var. Yine taburemin de şekli, rengi aynı olan tabureye götüreceğim. Çok güzel. Bunu da götürdük. Peki bir sonraki sandalyedeyim. Burada da kırmızı bir sandalye var. Peki bunun eşi sizce hangisi? Süpersiniz. Değil mi? Bu iki sandalye birbiriyle eş. Ve son sandalyeme bakıyorum. Burada da yeşil sandalye var. Bunu da eşine götürüyorum. Gördüğünüz gibi sandalyeleri aşağıdaki eşleri ile eşleştirdik. Hadi devam edelim. Baştaki varlığın eşini bulup işaretleyelim. Burada hangi hayvan var? Aslan var değil mi çocuklar? Evet. Peki bu aslanın eşini burada bulalım. Sizce aslanın eşi hangisi? Çok güzel. En sondaki değil mi? Baştaki varlığın eşini bulup işaretliyoruz. Evet. Devam edelim aynı etkinliğimize. Burada başta ne var? Yeşil bir elma var. Evet, bu yeşil elmanın eşini bulalım. Çok güzel. Üçüncü sıradaki ile aynı. Sıra buradayız. Burada bir çiçek var. Evet, bu çiçeğin eşini bulacağız şimdi. Aynı özelliklere sahip olan eşini bulalım. Kaçıncı sıra oluyor? İkinci sıra. Süpersiniz. Burada ne var en başta? Kurbağa. Evet, bu kurbağanın eşini bulalım şimdi de. Sizce hangi sırada? Dördüncü sırada. Harika.
Şimdi de eş olan nesneleri eşleştireceğiz. İlk kutumda ne var? Bir tane tava var değil mi? Kırmızı bir tava var. Aşağıdakilerden hangisi bu kutudaki nesneyle aynı özelliklere sahip? Çok güzel. Sondaki kutu değil mi? Peki bir sonrakindeyim. Buradaki kutuda ise bir tane şapka var. Çok güzel bir şapka var. Şimdi de bunun eşini bulalım. Harikasınız. Ve son kutumdayım. Burada da bir tane çanta var. Kahverengi bir çanta. Peki bunun eşi hangisi? Bravo çocuklar. Evet, şimdi farklı bir etkinliğimize geldik. Diyor ki eldivenin eşi hangisidir diyor. Evet, buradaki eldivenin eşi hangisi sizce? Çok güzel. İkinci sıradaki değil mi? Desenlerle aynı. Bakın aynı desenler var üzerinde. Çok güzel. Terliğin eşine bakalım şimdi de. Buradaki terliğin eşi sizce hangisi olabilir? Evet, birinci sıradaki değil mi? Burada da bir küpe varmış. Evet, şimdi de küpenin eşini istiyor. Sizce bu küpenin eşi aşağıdakilerden hangisi? Tabii ki birinci kutu. Ayakkabının eşi hangisidir? Harikasınız. İkinci kutu değil mi? Evet, şimdi de eş olan çizmeleri seçeceğiz. Sizce bu dört çizmeden iki tanesi aynı olacak. Sizce hangi iki tanesi aynı? Evet, süper. Baştaki ve ikinci sıradaki aynı. Devam ediyoruz. Yine eş olan kalemlere bakacağız şimdi de. Bu dört kalemden iki tanesi birbiriyle aynı. Evet, ikinci ve üçüncü kutular değil mi? Burada da eş olan çoraplara bakalım. Sizce hangi iki çorap birbiriyle eş? Evet, baştaki ve sondaki değil mi? Süpersiniz. Şimdi de eş olan sandalyeleri bulalım. Bakın bakalım. Bravo çocuklar. İkinci kutudaki ve dördüncü kutudaki sandalyeler aynı. Şimdi de eş olan çantaları bulalım. Sizce bu dört tane çantadan hangi iki tanesi aynı?
Harika. İkinci ve üçüncü sıradakiler değil mi? Süpersiniz çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hangi zürafa çitin önündedir sizce? Harika. Birinci sıradaki. Peki zürafa çitin arkasında olanı bulacağız şimdi de. Hangi zürafa çitin arkasında? Evet, üçüncü resim değil mi? Hangi hayvan alçakta sizce? Evet, köpek değil mi? Şimdi de yüksekte olan varlığı bulacağız. Evet, kelebek topa göre daha yüksektedir. Peki çitlere uzak olan köpeği bulalım. Çitlere uzak olan köpek, buradaki minik köpek. Peki duvara yakın olan çocuğu bulalım. Duvara yakın olan çocuk hangisi? Süpersiniz, bu değil mi? Peki top ve sopanın dışarıda olduğu kutuyu işaretleyeceğiz şimdi. İkinci resim değil mi çocuklar? Kutuda gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Peki çocuğun çadırın içinde olduğu görseli işaretleyelim şimdi de. Hangi çocuk çadırın içinde sizce? Evet, birinci resimdeki çocuk değil mi? Harikasınız çocuklar. Hepinize tebrik ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.